Neden? Dedim ya, çalışırken olur ya köpek döner, elinizi ısırmaya kalkar, tarağı ısırmaya kalkar, orada köpeği durdurun diye. Uzun tüylü köpeklerden bahsediyorum. Uzun tüylü köpeklerin bizim bu arkadaşlardaki gibi Allah ne verdiyse tarayamıyorsunuz. Çünkü tüyler sürekli birbirine giriyor. O yüzden önce köpeğin sağ tarafına ya da sol tarafına, köpek ne tarafınıza yattıysa. Ne yapacağız? Az sonra uygulamalı göstereceğim. Popodan enseye, ayaktan sırta. Vücutta tüylerin yatış istikametini özellikle Alman çoban köpeği üreticileri pişt pişt, ne yaparlar? Köpekleri tımarlarlar, ıslak bezle silerler, parlak hale getirirler, sizin karşınıza öyle çıkarırlar. Ama işin realitesi bu değil. İşin realitesi tüy. Bu köpekte tüy var.
Samanlıktan kaldıramadım samanı da zühtü. Sana kandım zühtü.
Hanımlar beyler, Süper Köpek T V'de bir videoda karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanala yeniden hoş geldiniz. Ben uzman eğitmen Can Güler. Bugünkü videomuzda ufak bir tımar seansımız olacak. Çünkü Alman çobanlarda tımar gerçekten başladığı zaman yoğun bir şekilde yapılması gereken bir şey ki sık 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 köpeğin tüy dökmesiyle karşılaşmayın. Bugün köpeğin taranmasıyla alakalı detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü köpek taramayı düşünen arkadaşlar ne yapıyorlar? Isırılıyorlar. Poodle da olsa çat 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 dönüyor ısırıyor. Maltese Terrier de olsa çat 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 dönüyor ısırıyor. Ondan sonra sıklıkla taramak zorunda kalıyorlar. Taradıkça taradıkça ne oluyor? Sürekli tüy çıkıyor. Tüy çıkınca ne oluyor? Diyorsunuz ki ya bu hayvanın neden sürekli tüyü dökülüyor, tüyü dökülüyor. Bunlarla alakalı olarak kapsamlı bir video çekeceğiz inşallah. Aslına bakarsanız kendi işimi zaten yapacaktım. Bunu bir videoya dönüştürmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videoların devamlılığını istiyorsanız lütfen beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. Yetmiyor, bir de yorum yapın. Sizin sayenizde biz de kanalımızı büyütelim inşallah. Şimdi kıymetli abonelerimiz, sıklıkla karşılaştığınız bir durum var. O da ne? Köpeğinizi taramaya çalışıyorsunuz ama ısırılıyorsunuz. Önce bundan bahsedeceğiz. Bir. Daha sonrasında bunu nasıl durduracağınızdan tabii ki. Sonra iki tip köpek var. Bir tanesinin tüyü sürekli uzuyor. Maltese Terrier, poodle, maltipo gibi sürekli Allah ne verdiyse uzayan tüyler var. Bir de sabit tüyler var. Golden, Alman çoban, canecorso, King Charles, Cocker gibi köpekler. Bunların arasında taranma açısından çok ciddi farklar var.
Kardeş köpek vardı mı?
Değil.
Ama
Sen geç. Neden farklılıklar var? Birincisi tüy yapısı farklı. Tüy yapısı farklı. Birininki keçe gibi tüy yapısı, öbürününki böyle biraz daha ipeksi, kıvırcık bir tüy yapısı var. İkincisi ekipmanların değişmesi lazım. Ekipman değişecek ki ne olacak? Siz daha rahat çalışabileceksiniz. Yani köpek sahibi olarak gidiyorsunuz pet shop'a, bize bir tarak lazım dedikleri zaman Cane Corso'ya da aynı tarağı veriyorlar. Ondan sonra Alman çobana da aynı tarağı veriyorlar. Poodle'a da aynı tarağı veriyorlar. Bunlar olmaz. Şimdi öncelikle bu ısırılma olaylarından bahsedelim. Kıymetli abonelerimiz, ısırılıyorsanız eğer siz köpeğinizi tarayacağım diye yatırdınız kucağınıza, deniyorsunuz taramaya, köpek dönüyor çat, dönüyor çat. Bunu öncelikle durdurmanız lazım. Bunu durdurmanın en kolay ve pratik yolu nedir? Tabii ki itaat tasması takmaktır. İtaat tasması ile alakalı detaylı bir videomuz vardı. Onu mutlaka izleyin. İtaat tasması köpeğe acı veren bir şey değildir. İtaat tasması köpeği durduran bir şeydir. Özet geçelim. Örnek veriyorum, anne köpeği ısırsa anne köpek sizin gibi ay canım cicim demiyor. Çat diye enseden tutuyor. Ağır ol diyor, coşma diyor. Ve köpek diyor ki ben tövbe billah bir daha annemi ısırmam diyor. Şimdi siz anne köpek gibi köpeğinizi ısıramayacağınıza göre bunu sizin yerinize yapabilecek bir ekipmanı kullanabiliyor olmanız lazım. O yüzden itaat tasması önemli. İtaat tasmasında siz köpeği bir sakinleştiriyorsunuz. Ağır ol, coşma diyorsunuz. O yüzden maltese de olsa, poodle da olsa, cane corso'nuz da olsa boynuna takacaksınız bir. Kendi emniyetiniz açısından aynı zamanda. Tam tarıyor kızınız, çat ısırdı. Köpeğiniz mi önemli, kızınızın eli mi önemli? Böyle bir şey olsa mesela o anda köpek döndüğü anda kızınız tutar ve köpek ısıramaz. Öyle de düşünebilirsiniz. Bir nevi emniyet sibabı gibi de düşünebilirsiniz. Poodle'ınız da olsa, cane corso'nuz da, Alman çoban da olsa boynuna taktınız bir. Ucuna da bir kayış takacaksınız. Neden? Dedim ya, çalışırken olur ya köpek döner, elinizi ısırmaya kalkar, tarağı ısırmaya kalkar, orada köpeği durdurun diye. Sonrasında ben size bunu şimdi zaten göstereceğim. Sonrasında köpeği uyardıktan sonra kucağınıza yatırdınız, seviyorsunuz. O arada köpeği ne yapacaksınız? Taramaya başlayacaksınız. Ama onun öncesinde eğer köpeğin sevdiği bir şey varsa, mesela ip, oyuncak, kong, mango, yani oyuncakları varsa, sevdiği bir şey varsa onu öncesinde oynatır. Köpeğin önüne onu verir, aklını onunla meşgul ederseniz daha rahat edersiniz. Örnek veriyorum. Bir tane toz bezi, bir tane atlet. Köpeğinizi oynattınız, maltese Terrier'iniz var. Köpeğinizi oynattınız, çekiştirdi, çekiştirdi. Sağa sola attı falan, hoşuna gitti. Köpek ve o atleti kucağınıza yatırın. Köpek atletle uğraşırken boynundaki tasmayı takın, ucuna kayışı takın, sonra taramaya başlayın. Köpeğin aklı oradayken siz tarama işini halledin. Ama oldu da döndü, rahatsız oldu. İşte orada da tasmayı ne yapacağız? Hayır, tık, bir tane dokunacağız, tamam mı? Ki ağır ol, coşma. Ben zaten senin kötülüğünü istemiyorum. Ben senin rahatını istiyorum şeklinde köpeği telkin etmemiz lazım. Şimdi köpek bunu anlar mı? Tabii ki konuşursanız anlamaz ama işte bu tasmayı uyardığınız zaman köpeğe siz bu duyguyu veriyorsunuz. Köpeği yerden yere vurun demiyorum. Kucağınıza yatırdınız, sadece suçüstü haliyle, yani Tarağa döndüğü anda ne yapacaksınız? Müdahale edeceksiniz. Sonrasında uzun tüylü köpeklerden bahsediyorum. Uzun tüylü köpeklerin bizim bu arkadaşlardaki gibi Allah ne verdiyse tarayamıyorsunuz. Çünkü tüyler sürekli birbirine giriyor. O yüzden önce köpeğin sağ tarafına ya da sol tarafına, köpek ne tarafınıza yattıysa oradan başlayacaksınız. Omzuna yakın yerden başlayacaksınız. Omzuna yakın yerden, sırtından, ensesinden başlarsanız daha rahat edersiniz. Tüyleri elinizle uzatıyorsunuz. Sonrasında dipten dışa doğru, dipten dışa doğru tarıyorsunuz. Tamam mı? Bu sayede ne oluyor? Bu sayede köpekler kalça tarafından gelen rahatsızlıklara daha çabuk adapte oluyor. Çünkü zaten omuzlar, ön kol daha rahat köpekler için. Çok fazla irrite etmiyor. Siz direkt kalçadan başladığınız için, popodan başladığınız için köpek o yüzden şey yapıyor, biraz gıcık oluyor. Sonrasında yavaş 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 arkaya gideceksin. Mesela köpeğin sağından başladın, ön kolu yaptın, sırtı yaptın, karnı yaptın, kalçayı yapacaksın. Köpeği çevireceksin diğer tarafa. İtaat kayışını da böyle alacaksın tabii ki. Neden? Bu sefer bu tarafa dönebilir diye ya da sıkılmış olabilir diye. Sonra yine ön kol, orta ve kalçayı yapacaksın. Sonrasında kıymetli abonem, köpeği çok fazla orada tutmayacaksın. Yani yarım saat boyunca tarayayım. Öyle bir şey yok. beş dakika, on dakika yaptın yaptın. Sonrasında bırak köpeği. Hayır, devam mı et, etmek istiyorsun? Yarım mı kaldı? Yarım saat sonra bir daha yap. iki saat sonra bir daha yap. Ama yarım saat boyunca sen köpeği kucağına alır. Ha babam tara Allah tara, tımar Allah tımar yaparsan e, köpeği bir yerden sonra fazla baskılamaya da gerek yok. Tamam, itaat tasması var, kayış var da e, köpeğin de bir canı var. Yeter, o da sıkılıyor yani. Her şeyi tadında yapmak lazım. O yüzden yapacağımız şey ne? Kucağımıza yatıracağız. Boyuna kayış taktık. Olur da ısırırsa müdahale edebilelim diye. Sonrasında omuzdan başlayacağız, popoya doğru gideceğiz. Sonra diğer tarafına yatıracağız. Yine omuzdan başlayacağız, popoya doğru gideceğiz. Bu birincisi. Gelelim ikincisine. İkincisine bu tarz köpekler. Bu tarz köpeklerde ne var? Bu tarz köpeklerde tüy sabit. Tüy sabit olduğu için çok rahat bir şekilde aa, tüy sabit olduğu için çok rahat bir şekilde diğer köpekler gibi yok sağına yatırayım, soluna yatırayım, dipten uca doğru gideyim gibi bir durum söz konusu değil. Ne yapacağız? Az sonra uygulamalı göstereceğim. Popodan enseye, ayaktan sırta. Vücutta tüylerin yatış istikametinin tersine doğru tarayacaksınız. Neden? Daha fazla tüy çıkarabilmek için. Ve telli tarak kullanmayın. Şimdi ben buraya iki tane fotoğraf koyayım. O fotoğraflardaki taraklar güzel. Şimdi bir tanesini de zaten ben kullanacağım. Bu tarakları kullandığımız zaman daha fazla tüy çıkıyor. Daha fazla tüy çıktığı için işiniz oldukça kolaylaşıyor. Şimdi dediğim gibi köpeği rahatlatmak lazım. Rahatlatmak için ne yapacağız? Sevdiği bir şey vereceğiz. Şimdi bu arkadaşı üzerinden, Cooper üzerinden uygulamasını yapalım. Sevdiği bir şey ne? Top. Topu vereceğiz ağzına, iki oynatacağız. Ondan sonra taramaya başlayacağız. Tamam mı? Ben de seni seviyorum. Hadi git. Top deyince aklı gitti.
Hazır eğitim yapalım, bir iki hareket yapalım, şey olsun. Fırsata çevirelim bunu da. Bizim bu köpeklerdeki sevdiğimiz şey zaten bu. Bol bol istiyorlar ya. Bundan sonraki videoda şeyi anlatacağım kıymetli abonelerimiz. Siz mesela top atıyorsunuz, köpeğiniz gidiyor topu alıyor ama orada kalıyor. Neden size gelmiyor? Onu anlatacağım. Mıknatıs etkisini anlatacağım. Ee, şu tımarı bitirelim inşallah. Ondan sonra ona başlayalım. Dön. Ortaya. Yat. Karşıma. Konuş. Yanıma. Yuvarla. Ortaya. Verdik. Tamam mı? Köpek kazandı falan. Hiçbir işimiz yok köpekle. Tımar ikinci planda. Köpek ne yaptı? Oyunu yaptım. Oyuncağımı aldım. Mutluyum. Şimdi artık tımara başlıyoruz. Tımardaki olayımız ne? Tımardaki olayımız artık düzgün bir ekipman. Düzgün bir ekipmanla popodan enseye, ayaktan sırta doğru tarama. Köpeğin ağzında zaten top var. Biz ne yapacağız? Köpeği önümüze alacağız. Hızlı bir şekilde bu dediğimiz şeyi yapacağız. Gel babacığım. Köpeği önümüze aldık. Dediğim gibi köpekle bir işim yok. O zaten topuyla uğraşıyor ama benim elim nerede? Kıpırdamasın diye tasmada. Tasmaya elimi atıyorum. Siz bunu kayışla da yapabilirsiniz. Yani kayışı taktınız. Şöyle gösterelim. Kayışı tasmaya takıp kayışı tasmaya taktınız ya, bakın Cooper'da da itaat tasması var. Normal bir boyun tasması ya da göğüs tasması ile gezdirmiyorum köpeğimi. Neden? Ne gereği var? Ne gereği var yani? Aman köpek rahat etsin, beni sürüklesin. Aman köpek rahat etsin, herkese havlasın. Böyle bir dünya yok. Siz rahat olacaksınız, köpeğiniz rahat olacak. Köpeğin boynuna tasması var. Ucuna bir kayış taktım, ağzına topu verdim. Köpek artık topuyla uğraşsın. Köpeklik bir işimiz yok. Gelelim taramaya. Gel babacığım, yat. Ne yapıyorduk? Popodan enseye doğru tarıyorduk. Tarağımızı aldık. Başlıyoruz taramaya. Çok pardon. Oğlum kameraya çıkman lazım. Böyle yaptığımız zaman çok fazla tüy çıkıyor kıymetli abonelerimiz ki yarın da taramam lazım, öbür gün de taramam lazım. Her seferinde daha az tüy çıksın diye. Özellikle bahar geçişlerinde önemli. İlk amacımız ne? Köpeği kabartmak. Köpeği kabartacağız. Çok fazla tüy çıkaracağız. Köpeği kabarttıktan sonra köpeği düzelteceğiz. Gel buraya, kaçma. Rahat olsun diye gölgede tarıyorum. Şşt, yanıma. Rahat olsun diye gölgede tarıyorum ki güneşte ister istemez yanar hayvan. Kabarttım, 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 kabarttım. Bakın ense, enseye doğru tüylerin yatış istikametini tersine tarıyorum. Topluyorum.
Tekrardan enseye doğru tarıyorum. Aferin sana. Topluyorum. Aşağıdan da sırta doğru tarıyorum. Yani böyle. Burada da yine topluyorum. Bazı köpekler, mesela Cooper'da da bu var. Popo kısmını sevmiyor taranmayı. O zaman ne yapacaksınız? Hemen kendini yere atıyor, oturuyor. Toplayamıyorsunuz. O zaman elinizi alttan, karnının altından tutacaksınız. Köpeği yukarıya kaldıracaksınız ki köpek ne yapsın? Oturamasın, yatamasın. Siz de rahat bir şekilde çalışın. Bu arkadaş da mesela poposunu taranmasını çok sevmiyor. Bu onun kabahati mi? Değil. Ama bizim köpek sahibi olarak bunu çözmemiz lazım. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Gel. Elimi alttan koydum. Kaldıramasın popoyu diye. Pardon, indiremesin diye. Şimdi tarıyorum. Şşş, bekle. Sonra tekrardan indiriyorum. Kabartıyorum. Şşş, şşş, şşş. Gel buraya. Bakın oturdu, istemiyor. Ne yapacağım? Elimi alttan karnından koyacağım, kaldıracağım böyle. Ki rahat çalışmak için. Kabartıyorum. Düzeltiyorum. Şimdi normalde özellikle Alman çoban köpeği üreticileri pişt pişt, ne yaparlar? Köpekleri tımarlarlar, ıslak bezle silerler, parlak hale getirirler, sizin karşınıza öyle çıkarırlar. Ama işin realitesi bu değil. İşin realitesi tüy. Bu köpekte tüy var. Bunu bileceksiniz. E bir de bunu seveceksiniz. Sevince bu tüy size batmaz. Cane Corso'yu bileceksiniz salyası aktığını ve bunu seveceksiniz. O zaman da salya size batmaz. Tamam mı? O yüzden bunu iyi bilin. Gel babacığım önüme. Yatırdım tekrardan. Bir tur daha çalışalım. Ondan sonra Cooper'ı bırakalım. Ne yapıyorduk? Tarak elimizde, popodan enseye. Şşt. Önüme. Gel önüme gel. Heh. Yatırdık. Popodan enseye gidiyorum. Kabartıyorum.
Aferin. Sonra indiriyorum. Bu işten köpeğiniz keyif alırsa sonraki süreçte artık der ki ya şu kadın beni kucağına alsa da bir sırtımı tarasam, bu kadın kucağına alsa da bir karnını, karnımı açsam, karnımı tarasa şeklinde gelir. Yani tarağı gördüğü zaman en azından kaçmaz sizden. Bir de kıymetli abonelerimiz, Alman çoban köpeği gibi çok tüy döken bir köpeğiniz varsa bunu dışarıda yapmaya gayret gösterin. Ama tüyleri toplayın. Sonra komşularınızla papaz olursunuz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Ben tüyleri toplayayım. Parktaki dayılar kötü kötü bakıyorlar. Ondan sonra dayılarla kavga eden köpek eğitmeni diye haberlere çıkarım. Görüşmek üzere, saygılar. Şşt, gel lan. Serbest.